Ben bir orman kızıyım. Uzaktan sakin ama içimde ne canavarlar var belli değil. Beni sıkıcı tanırlar ama ben sıkıcı olmamı seviyorum. Çeşitli çeşitli türler var bende. Bazen benim içimde bir kuş büyür ve uçmak ister özgürce. Bazen de bir kaplan gibi sonsuza kadar ve son hızla istediği şeyin peşine koşmak istiyor. Ama bazı anlar olabiliyor ki bir at gibi kendi keyfimle koşmak isterim. Belki de bir denizim. Çünkü bazen eğlenceli olabiliyorum. Benim üstümdeki martılar balığımı çalabiliyorlar. İnsanların eğlence yeri, balıkların ve ondan fazla canavarların yaşam yeri olabiliyorum. Ama bazen deliriyorum. Fırtınalar bende kopuyor. O kadar şiddetli oluyor ki tekneler bende batıyor. Bu Allah'ın bende yarattığı bir his ve kendi elimde değil. Eğer biri bende dikkatli yüzmese içimde boğulup ölebilir. Ama biri bende kabuk bulup ve zengin olabilir. Adamına kalmış. Ama ben de bir gün kuruyacağım. Eğer orman olsam bile bir gün ağaçlarımı kesirler. İçimdeki canavarlar yok olacak ve bir gün yok olabilirim. Herkes yok olabilir. Herkes bir gün bir türlü ölecek. Peki bu kadar çabalama niye ki? Eğer bir gün yok olacağız, bu türlü şeylerin yaşamamız ne için? Cevap belli değil.